Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra. Mavili Elektronik Akademi Biriminde görev almaktayım. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta salı da bir webinar konusunda sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki webinar konumuz mutfaklarda gaz algılaması. Mutfaklarda ve çay ocaklarında pişirme işlemleri genellikle doğal gaz veya LPG ile yapılmaktadır. Bu gazlar da patlayıcı gaz sınıfına girmekte. Patlayıcı gazlar ortamda belirli bir miktarın üzerine çıktığında patlama riski oluşturmaktadır. Peki nedir bu bahsettiğimiz belirli bir miktar gaz? Bu konuyu konuşalım. Her patlayıcı gazın bir alt patlama sınırı vardır. Uluslararası kaynaklarda bu alt patlama sınırı LEL olarak kısaltılmıştır. Belirli bir gazın hacimsel olarak ortamdaki havanın minimum yüzde kaçı kadar olduğunda patlama riski doğurduğunu ifade eder. Patlayıcı gazların aynı zamanda bir de üst patlama sınırı vardır. Bu da uluslararası kaynaklarda UL kısaltması olarak geçmektedir. Patlayıcı gazın hacimsel olarak patlama özelliğini sürdürdüğü maksimum seviyeyi ifade eder. Yani bir ortamda gazın patlama yaratması için alt ve üst patlama sınırı arasındaki alanda kalması gerekiyor. Bu alandan az veya fazlaysa herhangi bir patlama riski oluşturmaz. Bu alt ve üst patlama sınırı arasındaki kısım önemli. Evet, gazların alt ve üst patlama sınırlarını inceleyince konuyu daha iyi anlayacağız. Öncelikle metan yani doğal gazın seviyelerine bakmaktayız. %5 ila 15 arasında, yani bu gaz ortamda %5 ila 15 arasında bulunuyorsa bu gaz bir patlama riski oluşturur. Eğer %5'ten daha az ise bu zayıf karışımı ifade eder. Yani alt patlama sınırından daha az seviyede ortamda bulunuyor. Bu gaz bir patlama riski oluşturmaz. Ya da üst patlama sınırı UL seviyesinden daha fazlaysa bu ortamda zengin karışım adı veriliyor. Zengin karışım olduğu zaman bir gaz ortamdaki oksijeni yetersiz kılacağından herhangi bir patlama riski oluşturmayacağı anlamına geliyor.
LPG gazının alt ve üst patlama sınırlarına bakalım. %2,1 ile 9,6 arasındaymış gaz. Bu oranların daha altında ya da daha üstünde ortamda bulunuyorsa bu da bir patlama oluşturmayacağı anlamına geliyor. Çünkü havadaki gazın miktarı çok az olsa bile bulunduğu ortamı kolaylıkla patlayıcı hale getirebilmektedir. Bu patlama seviyesi de en düşük 2,1'dir. Patlama tehlikesi bulunan mutfak, çay ocağı gibi mahallerde mutlaka gaz dedektörünün kullanılması gerekmektedir. Böylece bu ortamlarda bulunan patlayıcı gazlar lel seviyesine ulaşmadan gerekli acil durum eylem planları uygulanabilir ve patlamalar da önlenebilir. Evlerde ve iş yerlerinde kullanılacak patlayıcı gaz dedektörlerini seçerken bazı parametrelere dikkat etmek gerekmekte. Dedektörün alarm seviyesi, kullanılacağı mahallin tipi, alarm durumunda uygulanacak otomasyonlar gibi noktalar dedektörlerin seçiminde oldukça önemli ve hayat kurtarıcıdır. Evet, doğalgaz dedektörlerinin mutfaklardaki yerleşimine bakalım. Bu da önemli noktalardan bir tanesi gaz dedektörlerinin montaj yüksekliği. Algılanacak gazın bağıl yoğunluğuna göre gaz dedektörünün montaj yüksekliği belirlenmelidir. Örneğin metan gazının havaya göre bağıl yoğunluğu birden düşüktür. Yani bu gaz havadan hafiftir. Bu sebeple ortamda bir gaz kaçağı olduğunda gaz yükselme eğilimi gösterir. Dolayısıyla metan dedektörlerinin tavandan 5-15 santim aşağıda monte edilmesi gerekmektedir. Dediğimiz gibi sızan gazın en fazla birikme olasılığı olan yere montaj için öncelik verilmeli. Dedektörler dolap gibi kapalı yerlere yerleştirilmez. Bir dedektör en fazla 50 metrekarelik bir mekanı koruyabilir. Çok küçük bile olsa duvar veya bölmelerle ayrılmış her farklı mekan için ayrı bir gaz dedektörünün kullanılması gerekmektedir. Gaz dedektörünün kullanılacağı yerde aspiratör gibi havalandırma tertibatı varsa dedektör bu kısımlara 1,5 metreden daha fazla yaklaştırılmamalıdır. Ocaküstü, davlumbaz üstü gibi yerlerde dedektör montajı için uygun değildir. Gaz dedektörleri duş, lavabo veya evyeden su sıçramayacak kadar uzağa monte edilmesi gerekmektedir. Tekrar bu sayfayı özetleyecek olursak metan dedektörünün yani doğalgaz dedektörünün yerleşimi tavandan 5-15 santim ve gazın kaynağından 150 santim ileri olacak şekilde yerleşimi sağlanmalıdır.
Evet. LPG dedektörlerinin yerleşimini görmekteyiz. Likit petrol gazı yani LPG, bütan ve propan karışımından oluşan hidrokarbon türevi patlayıcı bir gaz sınıfındadır ve izafi yoğunluğu 1.86'dır. Havanın izafi yoğunluğu ise 1'dir. Yani LPG havadan daha ağır olduğu için dedektör yerden 15-25 santim yüksekliğe ve gazın kaynağından da yine doğalgazda olduğu gibi yatay olarak 150 santim uzağa monte edilmelidir. Biraz önceki yerleşimler yine LPG dedektörü için de geçerli. Ocaküstü, davlumbaz üstü gibi yerlerde dedektör montajı yapılmamalı. Dedektörlerimiz duş, lavabo veya evyeden su sıçramayacak kadar uzağa monte edilmesi gerekmektedir. Bundan dolayı da LPG'nin yerleşimi yerden 15-25 santim yukarı olarak belirlenmiştir. Sonuç olarak doğal gaz ve LPG gibi patlayıcı gazların bulunduğu mutfak, çay ocağı gibi mahallelerde mutlaka gaz dedektörlerinin kullanılması gerekmektedir. Can ve mal güvenliği açısından bu durum oldukça önemlidir. Dedektörlerin tipi, montaj yerleri, parametrelerin özellikle irdelenmesi erken ve doğru algılama açısından da büyük önem arz etmektedir. Çünkü açığa çıkan sızan gaz alt patlama sınırına ulaşmadan önce dedektörlerin algılama yapıp mahalledeki kişileri uyarması gerekmektedir. Böyle bir senaryoda gelişmiş bir mahal varsa diğer otomasyonları da beraberinde çalıştırabilir. Fanlar varsa ortamdaki gazı dağıtabilir gibi, röle modülleri kullanılıyorsa başka bir işlem yapabilir, gücü kesebilir gibi aslında pek çok senaryo uygulanabilir. Bunun başlangıcında da dediğimiz gibi sızan gaz alt patlama sınırına ulaşmadan önce bize sistemin bildirmesi gerekiyor. Evet, benim size mutfaklarda gaz algılaması konusunda aktaracaklarım bu kadardı. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki webinarda görüşmek üzere.